Bir konuşmanın olmazsa olmaz unsurudur dinleyiciler. Dinleyiciler olmadan topluluk karşısında konuşmaktan bahsedemeyiz. Dinleyicileri tanımak ve beklentilerini öğrenmek de topluluk önünde konuşma korkumuzu yenmek ve daha iyi bir konuşma yapmamızı sağlamak açısından oldukça önemli. Topluluk önünde konuşma korkusundan bahsettik. Bu korkunun yalnız kalma kaynaklı olduğunu da söyledik. Bununla beraber dinleyicilerin bizi ayıplaması, dolayısıyla yalnız kalmamız, bize çürük domates atmaları gibi bir konu korkumuzun ve heyecanımızın daha da artmasına neden olabiliyor. Tüm bunları engellemek için bilmemiz gereken bazı ufak şeylerden bahsetmek istiyorum. Birincisi şu: eğer sizinle tamamen zıt fikirlere sahip bir topluluğa konuşma yapmıyor iseniz, dinleyiciler aslında sizin başarılı olmanızı isteyen kişilerdir. Sizin iyiliğinizi isterler. İşte başarısız olsun, kötü olsun, zaten söyle, zaten sizinle aynı zıt fikirde değillerse böyle düşünceler olan kişiler değil. Onlar sizin başarılı olmanızı istiyorlar. İyi bir konuşma yapmanızı, çünkü iyi bir konuşma sayesinde onlara vereceğiniz bilgi, sağlayacağınız eğlence, tanıtacağınız yeni bir şey var belki de. Dolayısıyla başarılı olmanız onlar açısından önemli. Dinleyicinin bizim arkadaşımız olduğu, başarılı olmamızı istediği konusunu kabul etmek atabileceğimiz adımlardan ilki. Bunu yaptıktan sonra bir diğer nokta dinleyicilerimizi yakından tanımaya çalışmak. Dinleyicilerimizi yakından tanıyabilmek için ise bazı yöntemler var. Mümkünse karşısında konuşma yapacağınız topluluğun kim olduğunu önceden öğrenecek şekilde hareket edin. Bu konuşmayı organize edenler biliyorlarsa, belki günümüzde çok yaygın artık bir formla katılımcıların kimler olduğunu anlayabileceğiniz, yaşlarını öğrenebileceğiniz, demografik bilgileri hakkında bilgi edinebileceğiniz geneliyle ilgili bilgi konuşmamızı doğru yönlendirmek açısından faydalı olabiliyor. Dinleyicilerle aramızdaki bağı güçlendirmek adına yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi de mümkünse konuşmaya başlamadan önce topluluğun içerisindeki bazı kişilerle birebir tanışmayı sağlamak. Eğer bunu yapabiliyorsanız çok büyük bir avantajınız var. Çünkü az önce söylediğim şey şuydu. Dedim ki Topluluk aslında arkadaşınız olabilir, sizin iyiliğinizi isteyen insanlardır. Onların arasından birileriyle birazcık sohbet etme fırsatını yakalarsanız onların gerçekten hani bizler gibi bir insan olduğunu anlamanız, sizler gibi bir insan olduğunu anlamanız, arkadaşınız olabileceği, sizin iyiliğinizi isteyebileceği bilmeniz konusunda avantaj sağlar. Ayrıca da konuşma esnasında bazen verdiğiniz olumlu örneklerde, olumsuz değil, olumlu örneklerde o tanıştığınız kişilerden birinin ismini söylemek, onun konuşmanın içerisinde çok daha çekilebilmesini ve ilgiyle, dikkatle dinlemesini sağlarken yanında onu tanıyan arkadaşlarının da ondan bahsediyor, konuşmacıyı tanıyor diyebilmesini de sağlayabiliyor. Katılımcıların kim olduğunu bilmek, onlardan mümkünse bir birkaç tanesiyle tanışmış olmak bize bu şekilde bir avantaj sağlayabiliyor dinleyicilerin beklentileri ve ilgisini çekebilmek bakımından. Dinleyicilerin beklentilerini öğrenmemiz lazım. Topluluk önünde konuşmalarda değil de sunum esnasında, eğitimler esnasında karşılaşıyoruz. Katılımcılara daha geniş vakit varsa eğer, katılımcılara beklentilerini sormak, bu sunumdan, bu konuşmadan ne bekle, beklediklerini sorarak öğrenmek veya öncesinde topluluk önünde konuşmanızın öğrenmek, hedefinizle bu beklentileri bir araya getirmek iyi bir konuşma yapmanızı sağlayabiliyor. Dinleyicilerin dikkatini ayakta tutabilmek pek kolay bir şey değil. Zaten topluluk karşısında konuşma stresiniz ve korkunuz varsa belki bu söylediğim cümle biraz daha sizi olumsuz etkileyebilir ama yıllardır yaşadığım deneyim bu. Gerçekten çok zor. Çünkü doğal olarak şöyle bir şey var. Bir konuşmacı olarak dakikada ortalama en fazla hatta yüz yirmi yüz altmış kelime aralığında konuşabilirken dinleyicilerin etraftan duydukları kelimeleri anlama kapasiteleri dakikada dört yüz altı yüz kelimeye kadar çıkabiliyor. Aradaki boşluğu bir düşünün. Doğal olarak biz konuşma yaparken karşımızdaki kişilerin e, algı kapasitesi daha fazla geniş olduğu için, bizim ifade edebildiğimiz kelimelerden daha fazla olduğu için aradaki boşluğu değerlendirmeye çalışıyorlar. Başka şeyler konuşuyorlar, yanlarındaki arkadaşlarıyla konuşuyorlar veya önlerindeki kağıtlara birer sanat eseri çizenlerle karşılaştım. Yani bir eğitimde e, görmüştüm. Mola verdik. Moladan sonra başlarken çocuk meğer bu konu güzel sanatlarda okuyormuş. E, <laughs> çok da yetkin, inanılmaz güzel bir şey yapmış ve e, kendisine izin alarak konuşmanın ikinci bölümüne, daha doğrusu eğitimin ikinci bölümüne başlamadan önce katılımcılara gösterdim ve şöyle bir şey söyledim. Ya bu arkadaş çok yetenekli Veya ben çok sıkıcı şeyler anlatıyorum. <laughs> Çok, onun çok yetenekli olduğuna karar verdik. Diğer yandan şöyle bir şey de yaşamıştım. Real hipermarketler zincirinde çalışırken, eğitimler verirken gün boyunca çalışan ve yorulmuş olan çalışanların mesai saatlerinin sonunda eğitim yapabiliyordum. Ve o e, mesai saatlerinin sonunda olduğu için onlar mesaileri bitmeden son bir saatlik kısmı eğitime gönderiyordu bölüm şefleri. E, dolayısıyla çok yorgun oluyorlardı. Uykuya çok meyilli oluyorlardı. E, şunu düşünüyorum. <laughs> En iyi ve en rahat konuşma dinleyicisi olmayan konuşmadır. Çok rahat edersiniz. Ancak bu zaten topluluk karşısında konuşma değildir. Dolayısıyla o dinleyiciler hep var. O dinleyiciler genellikle dikkatleri çok kolay dağılan, uyumaya, yanındakiyle konuşmaya, cep telefonunu sürekli kurcalamaya aşırı derecede meyilli olan kişiler. Onların dikkatini çekebilmek için yapabileceğimiz şeyler tabii ki var. Bir defa başlangıçta anlattığımız o içeriği güçlendirmek. Ortalama on on iki dakika civarında dikkatlerini tutabiliyoruz. Sonrasında dağılmaya başlıyor doğal olarak. Dikkatin dağılmaya başladığını fark ettiğimiz anda aslında mizahı kullanmak, hikayeler, sorular sormak, o kişinin ismini söyleyerek bir örnek vermek gibi şeylerle müdahale edebiliyoruz. Eğer hareket edebiliyorsanız yapacağınız konuşma, konuşma yaptığınız yerde onların yanına doğru giderek dikkatlerini tekrar kendi üzerinize çekmeyi sağlayabiliyorsunuz. Ancak çok kolay bir şey değildir. Uzmanlık gerektirir. Bunu yapabilmek için de biraz daha çaba sarf etmemiz gerek. İçeriği güçlendirmek ve heyecanımızla başa çıkmayı öğrenerek birkaç teknik öğrenmek, dinleyicilerin dikkatini daha iyi, daha fazla ayakta tutabilmek açısından bizlere avantaj sağlayacak noktalar diyebiliriz.